Ankara'nın soğuk bir kış gecesiydi. Karışık ve huzursuz bir şehirde günler birbirini kovalıyordu. Ben de bir medyum olarak yıllar içinde birçok olayla karşılaştım. Ancak bu yaşadığım en garip ve ürkütücü deneyimlerden biriydi. Bir gün 32 yaşındaki bir kadın ve oğlu 8 yaşındaki Emir ofisime geldiler. Kadın, oğlunun ilginç bir şekilde duvarla konuştuğunu ve banyoya gitmekte zorluk çektiğini söyledi. Bu kulağa oldukça garip gelmişti. Ama her şey bir kez daha başlamadan önce normale dönmeye başlamıştı. Kadın oğlunun bir türlü banyo yapamadığını, gece boyunca korku içinde çığlıklar attığını söyledi. Ama işin en korkutucu kısmı çocuğun makat bölgesinde derin yırtıklar olduğuydu. Durumu gerçekten endişe vericiydi. Kadın bana, "Oğlumun bir tür şeytanla bağlantısı var gibi hissediyorum," dedi. "Lütfen bize yardım et," diye ekledi. Bu tür ruhsal durumlar her zaman zordur. Ama bana çok dikkatli olmam gerektiği hissini vermişti. Çocuğu daha yakından görmek istedim. Ertesi gün çocuğun yanında geceyi geçirmek için onların evine gitmeye karar verdim. Ev oldukça sade, klasik bir apartman dairesiydi. Sabahları güneşin vurduğu pencere kenarındaki eski perdeler odaya huzurlu bir atmosfer katıyordu. Ancak bu gece her şey farklı olacaktı. Kadın ve oğlu ayrı bir odada yatacaklardı. Ben ise Emir'in yanındaki odada yatmaya karar verdim. Oğlanın başına neler geldiğini anlamak için geceyi burada geçirmem gerektiğini düşündüm. Saat 4.19'da odada huzursuz bir sessizlik vardı. İçimden bir şeylerin doğru olmadığını hissettim. Ama aniden duvarda fısıldayan sesler duydum. Başlangıçta bunların bir tür hayal olduğunu düşündüm. Ama sesler o kadar belirgindi ki yazmaya başladım. Geç geldin, çok geç geldin. Anlamadığım kelimeler sarf ediliyordu. Bu seslerin kaynağını anlamaya çalışırken bir yandan da Emir'in bedensel durumuna dikkat ediyordum. Oğlanın yatağında yerini değiştirdiğini, sürekli bir şeyler mırıldandığını fark ettim. Ama yine de seslerin kimden geldiğini net bir şekilde anlayamıyordum. Bir süre sonra Emir'in uykusundan uyanamadığını fark ettim. "Dokunma ona, ne olur," dedi. O an kalbim hızla çarpmaya başladı. İçimde bir korku dalgası yükseldi. Oğlanın gözleri kapalıydı ama bir şekilde bir şeyler söylemeye devam ediyordu. Saati kontrol ettim. 4.52 olmuştu. "O sana bir şey yapmıyor ama yarın daha erken gel," diye fısıldadı bir başka ses. Ne olduğunu anlayamıyordum. O anda arka odada garip bir hışırtı duydum. Sabahın ilk ışıklarıyla bir tuhaflık hissi vardı. Emir oldukça garip bir şekilde uyandı. Sırtında üçgen şekli gibi yanık izleri vardı. Bedeninin her yerinde yara izleri, tırmalanmış yerler ve garip diş izleri vardı. Hemen odayı incelemeye başladım. Ve bunların kesinlikle fiziksel bir şey değil, daha çok bir ruhsal varlıkla ilgili olduğuna karar verdim. Gün boyunca aklımda hep bu olanları düşünüp durdum. O kadar şaşkındım ki bir an önce evime gitmek için cin tırlağı hazırlamam gerektiğini düşündüm.
Ancak eve gittiğimde bir gariplik fark ettim. O gece televizyonu izlerken ruhsal bir baskı hissettim. Okan Bayülgen'in programı başlamıştı. Ama bir süre sonra saatin kaç olduğunu bile hatırlayamadım. Bir anda 24.29 olmuştu. Ertesi gün sabah yine bir tuhaflık hissettim. Yattım ama bu gece farklı olacaktı. Saat tam 2:17'de kapımın çaldığını duyduğumda kalbim hızla atmaya başladı. Kapıyı açamadım. Biri beni izliyor diye düşündüm. Bir süre sessizlik oldu. Sonunda saat 2:51'de kapım tekrar çaldı. Bu sefer de açmadım. İçimdeki korku büyüdü. Saat 3:23'te bir başka çalınma sesi geldi ve kapıyı açmaya karar verdim. Sıkılmıştım. Karşımdaki kişi görevli Recep'in oğlu 16 yaşlarındaki bir çocuktu. "Abi rahatsız ediyorum ama arabanızı çaldılar," dedi. Bir an ne olduğunu anlayamadım. Hızla dışarıya indim ve arabanın gerçekten çalındığını gördüm. Hemen polisi arayacaktım. Ancak telefonum yukarıda kalmıştı. Recep'in bir garipliği vardı. Bir şeylerin doğru gitmediğini hissediyordum. Recep hiç bakmadan uzaklaştı. Bu sırada garip bir şey oldu. Evin içinden gelen garip bir ses beni etkiledi. Evimin kapısına kadar gittim ve içeri girdiğimde koridorda bir kapının çat diye kapandığını duydum. Çığlık atmak üzereydim ki derin bir iç ses bana Nas suresini okumam gerektiğini söyledi. Kapıyı açıp odama girdiğimde kimseyi bulamadım. Ama odada hala bir şeylerin yanlış olduğunu hissediyordum. Bir anda kapımın anahtarının döndüğünü ve evimin kapısının açıldığını duyduğumda korku damarlarıma kadar işledi. O sırada karşımdaki görüntü beni dehşete düşürdü. Kendimi odada gördüm. Benim gibiydi ama bir fark vardı. Kendim arkamı dönüp ayakkabılarımı çıkarıyordum. Ama o kişi beni izliyordu. Hemen kapıyı kapattım. Yatağımın altına girdim. Korkudan ne yapacağımı bilemedim. Bir dakika geçmeden odamın kapısı aniden açıldı. Aynı nefes alışverişini duyuyordum. Bu gerçekten de bendim. Aynı şekilde odaya girdim ve yine elbiselerimi çıkardım. Kapıyı kapattıktan sonra dizlerinin üstüne çöktü ve yatağımın altına baktı. Gözlerini göremiyordum ama bağırıyordu. "Rahat bırak beni." Kan ağzından ve kulaklarından akıyordu. O an Nas, Fatiha, Ayet-el Kürsi okurken bile ruhumun karanlık tarafları beni terk etmiyordu. Sabah uyandığımda dilim çatal şekline gelmişti. Kendime bile yabancılaşmıştım. Ne olduğunu anlamaya çalışıyordum. Ama bir şeyler eksikti. Çocuk Emir'in hikayesi korku dolu bir kabus haline almıştı. O gün hayatımda yaşadığım en korkunç anları bir kenara bırakıp bu olayla yüzleşmeye karar verdim. Sabah uyandığımda dilimdeki tuhaflık hala devam ediyordu. Çatal gibi şekil olmuş olan dilim, ağzımı tam olarak kapatmamı engelliyordu. Bu durumun fiziksel bir değişimden çok ruhsal etkiden kaynaklandığını anlamıştım. Korku her geçen dakika içimde derinleşiyordu. Ancak bir şeyler yapmam gerektiğini biliyordum. Bu olay yalnızca Emir'in değil, aynı zamanda benim de hayatımda bir dönüm noktası olacaktı. Gün boyu ne yapacağımı düşünerek geçirdim.
Emir'in annesiyle görüşmek için eve geri döndüm. Oğlan hala korkuyordu. Fakat en korkutucu şey bir zamanlar Emir'i rahatlatmaya çalışan kadının şimdi ona gözlerinde bir korkuyla bakıyor oluşuydu. Kadının yüzünde derin bir endişe vardı. Onunla konuştuğumda bu şeyler hala devam ediyor, dedi. Ama oğlumun yaşadığı şeyin bir anlamı var mı? Bu kötü bir işaret mi? Diye ekledi. Anlamı ne olursa olsun yüzleşmemiz gerekiyor dedim. Ve ekledim. Herkesin bir yolu vardır. Ancak bu yolda ne olacağını bilmek bazen korku dolu bir karanlıkla karşılaşmak demektir. Kadın bir süre sessiz kaldı. Sonra gözleri dolarak, "Bunlar sadece uykusuzluk ya da halüsinasyonlar değil, değil mi?" dedi. O an bir şey fark ettim. Kadın ve ben bir şekilde korkunun derinliklerine inmiş, orada kaybolmuştuk. Ertesi gece tekrar aynı evdeydim. Bu sefer Emir'in odasında değil, evin diğer odasında yatmaya karar verdim. Emir'in odasına girmeye cesaretim yoktu. Çünkü bu gece duvarlardan gelen fısıldayan seslerin daha güçlü olduğunu hissediyordum. İçimdeki bir his, bir şeylerin çok daha korkutucu bir boyuta ulaşacağına dair bir uyarıydı. Gece boyunca her şey sessizdi. Saat 3 civarıydı. Yavaşça uyandım. Oda o kadar karışıktı ki bir an başımı kaldırıp odanın her köşesine göz attım. O sırada kapı açıldı ve içeri o anki Emir'in annesi girdi. Gözlerinde büyük bir korku vardı. "Bir şey oluyor, oğlum burada değil," dedi. Hemen kalktım ve birlikte Emir'in odasına doğru ilerledik. İçeri girdiğimizde Emir'in yatağı boştu. Ancak duvarlarda önceki gece gördüğüm yanık izlerinin tekrar belirdiğini fark ettim. Odaya girmemizle birlikte birdenbire tüm ışıklar söndü. Derin bir karanlık içinde kalmıştık. Kadının gözleri panikle açıldı ve titrek bir şekilde bana bakarak "Bunlar, bunlar tekrar başladı," dedi. Ve o anda odamın köşesinden korkunç bir gülme sesi duydum. Ses bir çocuğa ait değildi. O kadar derindi ki kalbim hızla çarpmaya başladı. Arkama döndüm ve karanlıkta bir silüet gördüm. Hızla duvara doğru hareket eden bir gölgeydim. Ama bu sefer sadece Emir değil, başka varlıklar da vardı. Başka bir şey vardı. Bunlar ruhlardan daha fazlasıydı. Korkutucu vücutlarını değiştiren bir tür varlıklar. Beni fark ettiler ve aralarından biri "Geç kaldın, çok geç kaldın," dedi. Ama bu ses Emir'in ağzından geliyordu. Kadın çığlık attı. "Oğlum!" diye bağırarak kapıya doğru yöneldi. Ama bir şey onu engelliyordu. Kadın yere çökmüş ve gözleri dönmüştü. İçimden derin bir şeytani varlığın onları tamamen sarhoş ettiğini hissettim. Korku ve panik içinde olduğumda bir yandan da çözüm arıyordum. Yalnızca duaların değil, başka bir şeyin de işe yaraması gerekiyordu. Sadece bir medyum olarak değil, aynı zamanda her şeyin ötesinde bir mücadeleye girmiştim.
Birdenbire o garip gülme sesi daha da derinleşti. Tüm oda sanki hareket etmeye başladı. Tavan ve duvarlar birbiriyle kaynaşıyor gibiydi. O an bir şey fark ettim. Bu yaratıklar bir tür karanlık enerjiden besleniyorlardı. Gerçekten de bir şeylerin, birilerinin onlara güç vermesi gerekiyordu. O an derin bir iç ses bana "Yüzleşme zamanı geldi" dedi. Hemen cebimden bana daha önce öğretilen eski bir tılsımı çıkardım ve kelimeleri doğru söylemeye başladım. Bunları okuduktan sonra sesler kısa bir süre sonra kesildi. Ama hemen ardından daha güçlü bir şekilde geri döndüler. Bu karanlık varlıklar dualarımı engellemeye çalışıyordu. Bir anlık boşlukta Emir'in annesi yere düştü. Ardından çocuğun garip bir şekilde hayata döndüğünü gördüm. Oğlanın gözleri hala kararmıştı ama bir anda gözleri tamamen açıldı. "Ona zarar verme" diye bağırdım ve birden Emir korkunç bir şekilde bağırarak yattığı yere düştü. Evdeki her şey donmuş gibiydi. Kadın gözlerinden kan akan bir şekilde kendine geldi ve o anda şeytanın varlıkları tamamen yok olmaya başladı. Ancak bu da başka bir gerçeği ortaya çıkarmıştı. Emir'in öldüğü gece ruhu başka bir şekle girmişti ve onu gerçek dünyadan çekip almak için her şeyin üstesinden gelmesi gerekiyordu. Günler geçti ve evdeki atmosfer önceki halinden çok farklıydı. Emir'in annesiyle tekrar görüştüm. Ancak kadının ruhu hala tahrip olmuştu. Ve ben bir medyum olarak karanlık varlıkların sadece gözlemlerle değil, derin bir içsel mücadeleyle yok olabileceğini fark ettim. Ancak korkularımın üstesinden gelebilmek için hala mücadeleye devam etmem gerekiyordu. Bir gece saat 2.56'da kapım tekrar çaldı ve bu sefer açmadım. Ve bir kez daha karanlık beni bulmuştu. İçimdeki korku artık bir gölge gibi peşimi bırakmıyordu. Her geçen gün yaşadıklarımın ağırlığı altında ezildiğimi hissediyordum. Ancak bir şey değişmişti. Artık her şey sona ermek üzereydi. O karanlık varlıklarla korkunun ve dehşetin içinden geçerken sonunda gerçek bir yüzleşmeye hazır hissediyordum. Ama ne kadar hazırlıklı olursam olayım içimdeki kaygıdan kurtulmak imkansızdı. Kadın ve oğluyla son bir kez görüşme yapmam gerekti. Oğlanın hala bir parçası, bir karanlıkla bağdaşıyordu. Evdeki atmosfer tamamen değişmişti. Artık korku bir anlamda yavaş yavaş yerini kabullenmeye bırakmıştı. Ancak bir şey eksikti. Ruhlar bir şekilde kaybolmuş gibiydi. Ama ben içimde bir boşluk hissediyordum. Kadının evine gittiğimde Emir odasında tek başına oturuyordu. Yüzü solmuş, gözleri donmuş gibiydi. Oğlanın hala içinde barındırdığı o karanlık gücün benden daha güçlü olduğunu hissedebiliyordum. Ama artık bir sonuca varma zamanıydı. Odaya girerken içimden derin bir dua okudum. Bu sefer sadece ruhsal değil, fiziksel de bir savaş vereceğimi biliyordum. Emir gözlerindeki boş bakışlarla bana doğru yürüdü.
"Beni bırak," dedi. Sesi derin ve yabancıydı. "Artık seninle bir işim yok." "Hayır Emir," dedim. "Seninle biten bir şey yok. Senin ruhun hala buradayken seninle ve seninle gelen karanlıkla yüzleşmek zorundayım. Ama seni bırakacağım. Her şeyin sona ermesi gerektiği gibi," dedim. Bir anda odada büyük bir fırtına kopmaya başladı. Havadaki enerji değişti. Birkaç saniye içinde ışıklar titremeye başladı. Odayı saran hava adeta insanı boğacak kadar ağırlaşmıştı. Emir'in gözlerinden o karanlık güçlerin etkisiyle bir şey sızmaya başladı. O an kaybetmemek için son bir çaba sarf ettim. "Allah'ım, senin adınla bu karanlığı yok ediyorum," dedim. Her bir kelimeyi yüreğimin derinliklerinden çıkarak söyledim. Dua ettikçe ışıklar daha da parlamaya başladı. O an karanlık varlıklar gerilemeye başladılar. Gözlerinden yaşlar süzüldü ama bir şeyler değişiyordu. Emir'in gözleri son bir kez kararmadan önce normale dönmeye başladı. O anda bir ses duyuldu. Derin, ince bir çığlık. Oğlanın bedeni yere düştü ve sanki bir şeyler onun içinden çıkıyordu. Sonunda o karanlık güçler büsbütün kayboldu. Emir derin bir nefes alarak uyanmaya başladı. Kadın çocuğuna sarılarak "Oğlum, seni geri aldım," diye sevindi. Gözlerinde bir umut ışığı vardı. Ama yavaşça fark ettim ki bu olay sadece bir zafer değil, her şeyin sonu değildi. O an kadının gözlerindeki karmaşıklık hala bir belirsizliğe işaret ediyordu. Ama en azından oğlunun ruhu kurtulmuştu. Bir hafta sonra Emir'in ailesi başka bir şehre taşındı.